Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ecogreem halka arzına katılacak mıyım, katılmayacak mıyım? Bunları sebepleriyle beraber sizlere anlatacağım. Anlatmaya geçmeden önce takip ederek, beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Arkadaşlar 22, 23, 24 Ekim tarihlerinde haftaya talep toplayacak. Bize bireysele eşit, bizim gibi küçük yatırımcıya eşit. Oransal katılım var. Bu da ne demek? 10 milyon TL üstünde para yatırırsanız halka arza daha yüksek paylar alabilirsiniz demek. Buraya küçük yatırımcının girmesini pek tavsiye etmiyorum sevgili dostlar. Yine en merak edilen konu katılım endeksine uygun mu? Değil arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Peki ne kadarlık para yatırabiliriz? Ne kadar yatırmamız lazım? Dofro EB'de arkadaşlar 352 bin kişi katılmıştı bu halka arza. 352 bin kişi yeniden Ecogreen'e gelirse arkadaşlar ortalama bize düşecek olan lot 125 lottur. O da 1275 TL'ye tekabül ediyor. Daha az kişi katılırsa daha yüksek bir rakam yatırmanız lazım arkadaşlar. Yarı yarıya düşse dahi 2,5 milyar, 3 milyar. Çünkü küçük bir halka arz arkadaşlar. 2,5-3 milyar. Maksimum yatıracağınız para arkadaşlar 4-5 bin TL olsun bu halka arz için. Bunu da söylemiş olalım. Peki ben bu halka arza katılacak mıyım? Arkadaşlar ben bu halka arza katılmayacağımı belirtmek istiyorum. Neden? Çünkü burada arkadaşlar eğer kendiniz incelediyseniz dikkatinizi çekmiştir. Buradaki finansal tabloları. Arkadaşlar şirketin toplam dönem varlığı, nakiti, stokları, alacakları, bunların toplam varlığı, bakın toplam varlığı 3 milyar TL. Geldik öz kaynaklarına. Bu adamların öz kaynakları 14 milyar TL. Peki bu adamların uzun ve kısa vadeli tüm borçlarının toplamı 15,5 milyar TL. Bu kadar yüksek borçlu bir şirkete ben yatırım yapmayacağımı buradan belirtmek istiyorum sevgili dostlar. Telegram kanalımda zaten belirtmiştim. GYO ve enerji şirketlerine bu halka arzlar gelirse katılmayacaktım. Dediğimin arkasındayım arkadaşlar. Giderse de gitsin zaten. Böyle yüksek borçlu şirketlere maalesef girmeyeceğim sevgili dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.